Selam arkadaşlar. Bu seferki mini boss'umuzun ismi Sarhoş Tokujiro. Daha önce kestiğimiz Sarhoş'a benziyor. Sumo güreşçisi. Ee, uzun bir kılıç kullanıyor. Ee, ilk fazını alacağız. Yanında maymunlar var. Biraz maymunlar bizi zorlayacak ama ilk fazını rahat alacağız. Şimdi şöyle nasıl gidildiğini gösteriyorum hızlı bir şekilde. Tamamdır. Alev makinesi mutlaka kullanın. Zehir üflediği zaman arkasına geçip darbeler indireceğiz. Şöyle mavi bir duvar olacak. Mavi bir... Ha şurası bakın. Gör, gördünüz mü? Mavi bir duvar bölümü var. Dilim biraz şiş. O yüzden bazı kelimeleri yutuyorum. Birkaç haftadır böyle dilim. Şimdi şuradan ha, düşmeyelim de. Bakın. Maymunların orada oturmuşlar. <laughs> Üç maymun var. İçki içiyor sarhoş. Şurada da bir tane tüfekçi var. İlk tüfekçiyi alacağız. Hızlı bir şekilde. Bakın çok hızlı. Tüfekçiyi öldürdükten sonra bir fazını kafadan alın. Sonra hemen kaçın. Niye kaçtığımızı göstereceğim. Bu maymunlar çok sorun yaratıyor bize. Heh, geldi. Bırakın onlar size gelsin. Ne demiştim? Boss'la birebir kal. Her zaman boss'la teke tek kal. Çok güzel. Üf. Hadi be, kaçırdım. Hemen böyle hasar görülmedi. Şu tanelerden bir tane atalım. Tutuşturdum. Bakın etrafında dans ediyorum. Vuruyorum. Uf, çok kötü. İnanılmaz bir menzili var ya. Alan da çok engebeli. Bizim için iyi değil. Şunu içelim.
Heh, tamamdır. Kukla yaptım. Süper oldu. Bu ninjutsu'ları göstereceğim. Kukla yapmayı falan. Onları da göstereceğim. Ee, bakın nereye gitsek oraya gidiyor. Kuklamız şu an. Onun sırtı kıllı mı? Sırtına bakayım. Yuh, sırta bak. Tamam, ateşten ölecektik. Evet, sırtındakiler kılmış. Şuradan gözükmüyor da. Evet, şuradan gözüküyor maşallah. Bana benziyor. Neyse. Bu boss'u da böyle kestik arkadaşlar. Ee, umarım yardım olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler.
Little baby, don't you cry. Everything's gonna be alright. Stiffen that up bullet pump, little lady. I told ya, daddy's here to hold ya through the